Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi akşam parası kendini aç çatı. Uyuyamazlar da hadi.
Problem.
Abla hadi, ben çok acıktım.
İstediğini söyle.
Oğlum, mahallede bir hareketlilik var.
O ne? Kal orada! Yükselmemi bölemez.
Berdoş sanırım burada.
Hangi teknik benim çözemez. Benden istediğini alamaz. Fiyatıma göre
Salak ya.
Demiyor alayını.
Tenekeye getir.
Kurdum bu çöplükte sarayımı. Göremezsin
Evdekileri kafam almadı. Ben de ondan kaçtım.
Buruşturma bıyığını.
Mal varsa söyle de. İki misline satayım da parayı kurtarayım.
Buluş dostunla ol sıkı fıkı. Beraber oynarsınız piti piti.
Hayırlı işim yok artık.
Kral affediyor hepinizi.
Çok kan akacak.
Çatışma,
Oğlum bu verdi parayı bir doymadı gitti.
Çatışma,
Aç oğlum aç. Hadi yürü gidelim.
Çatışma benimle çatışma. Çatışma, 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 çatışma benimle çatışma. Çatışma, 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 çatışma benimle çatışma. Çatışma, çatışma, çatışma.